Seyit Onbaşı ya da namı diğer Koca Seyit. Geçimini ormancılıkla sağlayan uzun boylu Anadolu delikanlısıydı. Sırtladığı iki yüz on beş kiloluk mermilerle hasar alan düşman donanması Çanakkale Boğazı'nın sularına gömüldü.
Seyit Onbaşı vatan savunmasında kahramanca mücadele verdi. O ve onun gibi binlerce kahraman vatan toprağını düşmana çiğnetmedi. Seyit Onbaşı şimdi memleketi Balıkesir Havran'da ebedi istirahatgahında huzur içinde uyuyor.
Takvimler on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi gösteriyordu. Düşman donanması top mermileriyle Türk mevzilerini durmaksızın dövüyordu. Ağırlığı bir tona ulaşan dev bombalardan biri tabyaya düştü. on şehit, on sekiz yaralı vardı. Seyit Onbaşı toprak altında kaldı. Niğdeli Ali de kurtuldu. Ali, Seyit'in toprak altından çıkmasına yardım etti. Onlardan başka topu çalıştıracak sağ kimse kalmamıştı. Top vinci kullanılamaz haldeydi. Mermileri elle taşımaktan başka çare yoktu. Seyit iki yüz on beş kiloluk mermiyi sırtına almayı denedi. Yağlı olduğu için elinden kaydı. Dua etti, kaymasın diye elini toprağa sürdü. Gözlerini kapadı ve mermiyi kaldırmayı başardı. Onu gören Yüzbaşı Mehmet Hilmi Bey de yardıma koştu. Fedakarlık karşılığını buldu. Nusret'in döşediği mayınların da etkisiyle büyük zafer kazanıldı. Bir hafta sonra Seyit'e onbaşılık rütbesi verildi. Törende iki yüz on beş kiloluk mermiyi tekrar kaldırması istendi, denedi olmadı. Ama komutanına düşman aynı koşullarda tekrar gelsin yine kaldırırım dedi.
Koca Seyit dokuz yıl askerlik yapıyor. Savaşın kaderini değiştiriyor. Sağ olarak buraya köyüne dönüyor. Çanakkale'den buraya on üç günde gelmiş yayan yürüyerek. Hanımının ismini seslenerek evine yaklaşıyor. O zaman benim ninem sekiz yaşında kapıya çıkıyor, bakıyor ki yabancı biri.
Köyü bugün Koca Seyit adını taşıyor. Torunları ve akrabaları yaşıyor.
Geliyor burada. Kimseye ben top kaldırdım da gemi batırdım falan demiyor. on yıl sonra Atatürk Havran'a bir yol açılımı için geliyor. Nahiye müdürüne diyor ki bu semtte bir Seyit Onbaşı olacaktı. Ben onu görmem lazım. Araştırıyorlar. Koca Seyit'in evini buluyor. Sohbet ederken demiş ki Seyit sen savaşın kaderini değiştirdin. Şimdi gelmişken sana maaş bağlayayım da gidi. Hayır paşam demiş, biz o an görevimizi yaptık. Maaş için değil demiş, istememiş.
Koca Seyit bin dokuz yüz otuz dokuzda elli yaşındayken hayatını kaybetti. Köyünde kabri, anıtı ve müzesi bulunuyor.
Oğlum dedi anne seni Seyit Onbaşı'ya götüreyim. Ben de çok sevindim. Ama yukarıda da çok duygusallaştım.
Memleketin her tarafından olduğu gibi e, Çanakkale'ye binlerce insanımız katıldılar, şehit oldular, gazi oldular. Koca Seyit gibi köyüne dönebilenler de oldu. Yani onları her birini hatırlayabilmek, anabilmek çok önemli bizim için.
Atatürk'ün dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir sözleri Seyit Onbaşı'nın cesaret ve fedakarlığını da özetliyor.